Şimdi geldik özel fonksiyonların integraline. Nasıl oluyor? İşte parçalı bir fonksiyon karşımıza geldiğinde bir parçalı fonksiyonun integralini hesap ederken parçalı fonksiyonun kritik noktaları, sınır noktaları, integralin sınırları arasında ise bu noktalardan belirli integrali parçalayacağız. Yani parçalama işlemi yapacağız sınırlara göre kardeşim, parçalama işlemi yapacağız. İşte burada olduğu gibi neyi bulacağım ben? Sıfırdan bire fx dx'i bulacağım. Bakıyorum şurayı bulacağız. Sıfırdan bire fx dx. Sıfırdan bire. Sıfırdan bire olan parçamız şurada dolanıyor. Demek ki ben burayı alabilirim sadece. O zaman bunun eşiti sıfırdan bire kadar şu x küp artı x dx integrali bulunacak. Yani x küpün integrali budur. X'in integrali budur. Nereden nereye? Sıfırdan bire. bir yazarsak bir bölü dört, bir bölü iki, sıfır yazarsak sıfır bölü dört, sıfır bölü iki gitti zaten. Şunlar sıfır gitti zaten. Çeyrek, yarım daha üç çeyrek, üç bölü dört olarak bulunur. Mesela burada başka bir şey sorsaydı bize. dörtten beşe kadar fx dx'i sorsaydı. Ben şimdi bununla uğraşmayacağım ama dörtten beşe kadar olan parça şurada olacaktı. dörtten beşe kadar demek ki bunun eşiti, bunun eşiti dörtten beşe kadar ln x dx burada kısmi integral, parçalı integral yani Raptü'den çözülecekti. Hatta onun çözülmüşü de şuydu. X çarpı ln x eksi x'e sonra da şu sınırları dörtten beşe yazacağız. Devam edeceğiz. Hangi parça uygunsa sınırlara göre onu alacağız yani kardeşim. O kadar. Şimdi bundan dolayı mutlak değer fonksiyon integrali de bu şekilde yapılacak. Mutlak değeri parçalayacağız. Mutlak değerin içini sıfır yapan e, noktalara göre parçalama işlemi yapacağız. Artı çıkan, eksi çıkan yerlere dikkat edip hesabımızı yapmış olacağız. İşte hemen bir tane örnek. X kare eksi dört. X kare eksi dördün mutlak değeri verilmiş. Aslında onu şöyle yapabiliriz biz. Şu x, x kare eksi dört. Bunun içine bunun içini sıfır yapan değerler bir artı bir eksi iki. X kare eksi dört, bir artı bir eksi iki. Eksi iki artı iki. Tamam. Kökün sağında aynen çıkıyordu. E, eksiyle çarpıyordum kökü gördüğüm zaman. Bir daha eksiyle çarpıyordum. Bir daha eksiyle çarpıyordum. Şöyle olacak. Şöyle bir oynadı orası. Şöyle bir ayırdık. Ha, demek ki sıfırdan üçe giderken biz sıfırdan üçe giderken sıfır şurada, üç de burada. Bir aynen çıkıyor, bir de eksiyle çıkıyormuş zaten. X kare, e, eksi x kare artı dört olduğunu. Dolayısıyla bu integralin eşiti ne diyorsun kardeşim sen? Sıfırdan ikiye kadar alacağız biz bu integrali. Bir de ikiden üçe kadar alacağız bu integrali. Böyle yapacağız yani. Gerçekten şurada sıfır var. Sıfırdan ikiye kadar şöyle eksi çıkıyormuş. Çıkardım, artık mutlak değerden kurtuldum. ikiden dörde kadar, şey üçe kadar düzeltiyorum. ikiden üçe kadar böyle çıkıyormuş.
Bunlara dikkat edeceğiz. Mutlak değerin içini sıfır yapan artı eksi ikiden iki denk geldi sıfır ile üç arasına. Bunun içini sıfır yapan artı iki ve eksi iki noktalarından bir tanesi olan iki, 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 sıfır ile üç arasında yani. Dolayısıyla şu dört x'tir bunun integrali. Bu da x küp bölü üçtür. Biz bu sınırları alacağız. sıfır ile ikiyi patlatacağız buraya. Devam ediyorum. Şurası da x küp bölü üç eksi dört x'tir. ikiden üçe kadar. Üst sınır yazıyorum. iki yazıyorum. ikiyi yazıyorum. dört kere iki sekiz eksi ikinin kübü sekiz bölü üç. Sıfırları yazınca sıfır çıkacak. Artı. Bitti burayla işim. Üst sınır olan üçü yazıyorum. üçün kübü. üçün kübü yirmi yedi bölü üç. üç kere dört on iki yazdım. Eksi alt sınır olan ikiyi yazıyorum. iki. sekiz bölü üç eksi sekiz. Şu işlemleri yapacağım. Yani ben şu şöyle alayım şimdi. sekiz eksi sekiz bölü üç burada var. Şunu açtım. Şu sıfırdı. yirmi yedi bölü üç dokuzdur. yirmi yedi bölü üç dokuz eksi on iki var. Tamam. Şunları da hallettim. Eksi sekiz bölü üç artı sekiz. Eksi sekiz bölü üç artı sekiz. Tamam. sekiz. sekiz de burada var. on altı. Şurada eksi üç var. on üç. iki tane eksi sekiz bölü üç var. on üç eksi iki tane sekiz bölü üç. on üçten on altı bölü üçü çıkar. Ters gidiyorum ben. üç kere on üç. otuz dokuz. üç kere on üç. otuz dokuz. otuz dokuzdan da on altıyı çıkarsam yirmi üç bölü üç olacak şekilde sayısal değerde nihayet ulaşmış oldum. Bir tane daha mutlak değerle ilgili sorular çözmeye çalışıyoruz. Böyle bir soruda gerçekten şunu görmez isek, şu bir yerine sin kare x, cos kare x yazmaz isek işimiz zor. Sin iki x'i de yarım açı formülünden açarsam iki sin x, cos x, hay maşallah. İşte şu köklü ifade görürsem işim kolay. Bu köklü ifadenin içiye, içiye aslında sin x eksi cos x'in karesi. Ve burada da derece çift olduğundan başına da integralleri yapıştıracağız birazdan. Şöyle integralleri yapıştıracağız. Nereden nereye? Sıfırdan doksana. Nereden nereye? Sıfırdan doksana. E şurası iki olduğundan, burası iki olduğundan bu mutlak değerce çıkar. Sin x eksi cos x dx. İşte şimdi burada da şenlik var. Şimdi ben aslında şu integrali çözecekmişim. Şu integrali çözeceğiz. Bir mutlak değerli integral. Sıfırdan doksana birinci bölgedir. Birinci bölgede, birinci bölge, burası kosinüs, burası sinüs, burası doksan, burası sıfır. Birbirine eşit oldukları yer kırk beş derecedir. kırk beş dereceye kadar rastgele bir tane açı alsam, şöyle bir açı alsam, bu açının kosinüsü her zaman sinüsten büyük. Birinci bölgede kosinüs sinüsten büyük. E, bu bir, pardon, birinci bölgenin bu parçasında, birinci bölgenin şu parçasında ise sinüs kosinüsten büyük. Hay maşallah.
Gerçekten şurada bir tane açı versem, şöyle bir açı alsam, bu açının sinüsü şu maviyle çizdiğim yer, bu açının kosinüsü şurası, şu sinüs değeri bu kosinüs değerinden büyük. Yani biz şu integrali, şu integrali sıfırdan kırk beşe kadar dx, kırk beşten doksana kadar dx yapacağız. Umarım anlatabilmişimdir. Birinci bölgenin ilk sıfır kırk beş aralığında kosinüs sinüsten büyük olduğu için o mutlak değer cos x eksi sin x çıkacak. Çıkardım. İkinci parçada, yani şu daire diliminde ikinci kırk beşlik parçada sinüs kosinüsten büyük olduğu için o mutlak değer şöyle çıkacak. İşte olay budur. Bunları hesap edeceğiz. Buraya kadar anladıysak işimiz kolay. Ben şimdi onu şuraya alayım. Hemen çözüyorum. Kosinüsün integralini alacağım. Kimin türevi cos x? Sin x eksi. Kimin türevi eksi sin x? Kimin türevi eksi sin x? Kosinüsün. Demek ki burası artı kos olacak. Şöyle alacağım. Sıfırdan kırk beşe artı. Kimin türevi sin x? Eksi cos x. Kimin türevi cos x? Sin x'in eksisine dokunmuyorum. Şurası da pi bölü dörtten pi bölü ikiye devam ediyorum şimdi. Pi bölü dört yazıyorum. Sinüs pi bölü dört artı kosinüs pi bölü dört yazdım. Eksi, yani şunu yazdım, şimdi bunu yazacağım. Eksi sin sıfır, eksi cos sıfır. Bu bitti. Artı, artı şuraya yazayım ben. Şimdi şunu yazıyorum. Bir doksan bir de kırk beşi yazıyorum. Eksi kosinüs doksan. Benim de yapacak bir şeyim yok. Zahmetli bir şey bu. Eksi sinüs doksan. Bir daha eksiyle çarpacağım. Yani üst sınır eksi alt sınır diye. Eksi kosinüs kırk beş artı artı değil orası da kırk beş eksi sinüs kırk beş. Şimdi bunu hesaplamaya çalışayım. Devam. Sinüs sıfır sıfırdır. Şu birdir zaten. Eksi bir oradan gelir. Şu sin kırk beş kök iki bölü iki. Burada da kök iki bölü iki. Kök iki bölü iki. Kök iki bölü iki. Kök iki. Bitti buranın işi. Cos doksan sıfırdır. Sin doksan birdir. Eksisi de var. Eksi bir. Güzel. Bu da eksi kök iki bölü iki. Bu da eksi kök iki bölü iki. Burası eksi kök iki. Eksi de burada var. Artı kök iki. Yani cevabımız iki kök iki eksi iki. Geçmiş olsun. Zorca bir soru bu gerçekten. Burayı görmek gerekiyordu. Şimdi bir daha tekrar etmek bazı öğrenci arkadaşları sıkabilir. Şu birin yerine sin kare kos kare, sin iki x yerine iki sin kosu görürsek bir tam kareden mutlak değere geçip sonra birinci bölgede kim kimden büyük ona göre çıkarıp soruyu çözebiliriz. Başka türlü hareket edemeyiz. Böyle olacak.
Şimdi belirli integralin türevi nasıldır? İntegralin türevini alabiliriz biz. Eğer üst sınırda, alt sınırda x'li bir şeylerse, yani buralarda fonksiyonel bir şeylerse üst ve alt sınırları böyle alabiliriz. Yani üst sınırın türevi çarpı buradaki görüntüsü, eksi alt sınırın türevi çarpı buradaki görüntüsü diyeceğiz. Üst sınır gx, gx'in türevi, gx'in t'deki yazılımı, işte g, f gx. Sonra hx'in türevi gene içeride hx yazacağım. T gördüğüm yere. Eğer benim integral üzerinden türevim isteniyorsa, alt tarafta sabit sayı var, yukarıda fonksiyonel bir şey varsa sadece üst tarafı hesaplayacağız. Eksi sıfır gelecek, yazmaya gerek yok. Eğer bu sabit sayı yukarıdaysa b'nin türevi sıfır çarpı burası gitti. Eksi bunun türevi çarpı bu olacak. Buna dikkat edeceğiz. Yani üst tarafta fonksiyonel bir şey, sınır varsa, alt tarafta da fx'li gx'li bir şey varsa şuradaki sarıyla gösterdiğimize dikkat edeceğiz. Eğer alt taraf sabitse eksi sıfır olacak. Üst taraf sabitse sıfır eksi devamı olacak. Bir tane örnek. F üssü x'i bulalım. Burada fonksiyon, burada da sabit sayı var. Hemen ben bunun türevini alıyorum. Üstteki sınırdaki sin x'in, sin x'in türevi cos x çarpı onun çarpı onun buradaki görüntüsü sin x'in karesi eksi birin türevi sıfır çarpı e üzeri birin karesi. Bu zaten gitti. Yani büyük şu garip oldu. F üssü x'imiz neymiş bizim? Cos x çarpı e üzeri sin kare x. Yine burada gerçekten bizim faydamız yok. Bunları ezberlemek, kafada tutmak gerekiyor. Başka türlü olmuyor. Bir tane daha. İşte burası da sabit. Burası da sabit. İşlem yapıldığında c gibi bir sabit sayı çıkacak mı karşıma? Ösym daha önce böyle bir soru sormuş, benzerini. Gerçekten buradaki integraller hesaplanıp üç yazıldığından sabit bir sayı. Eksi. Buradaki integrallere eksi iki yazıldığından bir başka sabit sayı. Sabit sayıdan sabit sayı çıkarsam c gibi bir sabit sayı gelecek. Fx c sabitin eşitse sabitin türevi daima ne olacak? Sıfır olacak. Bu kadar kafa ütülemeden eğer ben şöyle bir şey karşıma gelirse dörtten yediye kadar artı tanjant x tabi uygun şartlarda verirse ben hemen bunun türevini bulayım diyorsa cevabımız sıfır. Çünkü bu bir sabit sayı çıkacak. Burası da sabit bir sayı çıkacak.